Arkadaşlar merhaba. Büyük veri dünyasına hepiniz hoş geldiniz. Bu yepyeni proje serisinde teorik bilgilerle zaman kaybetmek yerine doğrudan koda dalacağız. Amacımız ne mi? Tabii ki sıfırdan başlayarak satır satır kod yazarak kendi akıllı film tavsiye motorumuzu inşa etmeye çalışacağız. Bu serinin sonunda sadece Apache Spark'ın ne kadar güçlü olduğunu görmekle kalmayacak, aynı zamanda büyük bir veri setini nasıl işleyeceğinizi, bir yapay zeka modelini nasıl eğiteceğinizi ve bu modeli nasıl kaydedeceğinizi bizzat yapmış olacaksınız. Bu ilk dersimizde projemizin temelini atacağız. Birlikte proje klasörümüzü oluşturup endüstride sıkça kullanılan MovieLens veri setini indirecek ve en önemlisi modelimizi eğitecek olan ilk Python dosyamızı kodlayacağız. Eğer klavyeniz hazırsa ve büyük veri seti ile gerçek bir proje yapmaya istekliyseniz doğru yerdesiniz. Hadi başlayalım. İlk olarak şöyle geleceğim, burada ana klasörüm içerisine gideceğim. Şurada bakın ana klasör yazıyor. Burada Spark tavsiye motoru gibi bir dosya oluşturacağım. Şöyle geleyim. Spark, tamam mı? Tavsiye motoru gibi bir isim verebilirim. Şöyle dosyamın adını şu şekilde verdim. Sonrasında bunun içerisine gireceğim. Dostlarım, burada yapmamız gereken ilk şey şu adrese gitmeniz gerekiyor. Grouplens.org, datasetler, MovieLens ve latest şeklinde bir URL var burada. Buradaki 1 MB olan ve 355 MB olan iki tane zip dosyası göreceksiniz. Bize lazım olan şu 1 MB'lık dosya. Şuraya tıklayarak bunu indirmeniz gerekiyor. Bakın zaten sol alt köşede de bunun adresini size gösteriyor. Ben bunu indirdiğim için tekrar indirmeyeceğim. Siz buradan buraya tıklayarak bunu indirin. Sonrasında şöyle bir aslında şey çıkacak. Zip dosyasında şöyle bir klasör çıkacak. ML latest small diye. Ben bunu şöyle kopyalayayım. Tamam mı? Pardon, paylaş dedim yanlışlıkla. Şuradan kopyalaya basayım. Şöyle klasörümün içerisine alayım bunu. Tamam mı? Siz de oluşturduğunuz klasörün içerisine bu şekilde bunu alabilirsiniz. İçerisinde linkler, filmler, işte ratingler, tagler gibi dosyalar olacak. Sonrasında yapmamız gereken ilk işlem arkadaşlar, burada terminali açmamız gerekiyor. Command boşluğa basıyorum ben. Command Space'e tıkladıktan sonra şöyle terminalimi açacağım. Burada bakın şöyle bir MacBook Air diyerek benim aslında bilgisayarın olduğu klasöre geldi. Ana klasörüm içerisine geldi. Ben burada cd diyeceğim. Ne demiştik? Spark tavsiye motoru mu demiştik dosyamıza? Spark şöyle, pardon, Şöyleydi herhalde. Spark tavsiye motoru tamamladı. Çok güzel. Bakın şöyle şu an şu dosyanın içerisine de terminal üzerinden girmiş oldum. Şimdi yapmam gereken arkadaşlar, burada bir sanal ortam oluşturmak olacak. Sanal ortamımı da hemen hızlı bir şekilde oluşturayım. Şöyle conda create diyeceğim bakın. Sonrasında tire tire name diyeceğim şu şekilde. Ve işte buraya ne diyebilirim? Atıyorum. Spark şöyle Spark TM diyeyim, tavsiye motoru alt tire ENV gibi bir isim verelim. Buna çok da önemli bir şey değil. Boşluk dedikten sonra Python'ın işte 3.11 sürümünü kullanacağımı da söyleyeyim. Sonrasında PySpark'ımı buraya vereyim. Tamam mı? Boşluk bıraktıktan sonra tire C diyorum. Conda forge diyeceğim. Şu şekilde conda tire forge diyeceğim. Şu şekilde sonrasında da direkt olarak Enter'a basacağım ve benim için sanal ortamımın oluşturulmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Bu gelen soruya yes cevabını vermek için Y'ye basıyorum ve tekrar Enter'a bastım. Devam etmesini bekliyorum. Sanal ortamım yavaş yavaş oluşturuluyor. Sonrasında yapacağım işlem tabii ki sanal ortamımı aktif etmek olacak ve hemen ardından tabii ki kodlarımı yazmaya başlayacağım. Şu an sanal ortamım aktif yüklendi. Ben bunu aktif etmek istiyorum. Conda activate diyeceğim şu şekilde. Tamam mı? Sonrasında işte ne demiştik buna? İşte Spark TM mi demiştik? Spark tavsiye motoru tire ENV. Tamam. Bakın Spark tavsiye motoru ENV şurada görünüyorsa sizde de artık dosyamız aslında daha doğrusu sanal ortamımız aslında aktif edilmiştir. Çok güzel. Şimdi modelimizi eğitmek için gerçek verilere ihtiyacımız var demiştik. Artık şu gerçek verileri kullanarak projemizi oluşturmaya başlayabiliriz. Şunu aşağıya alacağım. Sizden istediğim tabii ki şöyle bir nerede bu? Benim Visual Studio kodum. Bakın şöyle bir Visual Studio açtım ben. Burada siz Sublime Text ya da alternatif şeyleri de IDE'leri de kullanabilirsiniz. Fark etmiyor. Command N ile ben yeni bir dosya oluşturuyorum. Buna train model adını vereceğim şu şekilde. Nokta py diyeceğim ve Command S ile kaydedeceğim. Bakın Spark tavsiye motoru klasörüm içerisine kaydediyorum bunu. Sonrasında bunu sileceğim.
Çok güzel. Şimdi artık kodlarımı yazmaya başlayabilirim. Her şeyden önce projemizde kullanacağımız kütüphanelere bir import etmemiz gerekiyor. Önce bunları ben bir hızlı hızlı yazayım. Sonrasında da bunlar üzerinde konuşalım. Şöyle import os diyeceğim. Ardından işte from şöyle pardon, aşağıya inemedim herhalde. From PySpark nokta SQL import diyeceğim şu şekilde. Spark Session diyeceğim. Hemen ardından PySpark nokta SQL diyeceğim tekrardan. Sonrasında functions'ı şöyle burada aktif edelim. Import col diyeceğim. Hemen ardından from işte neydi? PySpark tekrardan Machine Learning Recommendation şöyle yazılıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam şayet. Olmadı. Hata verirse zaten düzeltiriz. From nokta şey from PySpark, şöyle PySpark, ondan sonra tamam, SQL nokta types import integer type virgül float type diyelim şöyle, pardon. Buraya kadar her şey tamam. Şuraya araya virgül atmayı unutmuşuz. Çok güzel. Şimdi hızlı hızlı yazdık. Bunlar üzerinde biraz konuşalım. Şimdi buradaki OS işletim sistemi ile ilgili bazı ayarlar için import ettiğimiz kütüphane. Hemen altında Spark Session var. Bunu Spark'a bağlanmak için kullanacağız. Hemen altında col var burada gördüğünüz üzere. Col'da sütun işlemleri için kullanacağımız kütüphane. Hemen altında ALS'yi görüyorsunuz. ALS tavsiye modelimiz için kullanacağımız kütüphane ve hemen altında integer type ile float type'da veri tiplerini doğru ayarlamak için gerekli olan kütüphaneler arkadaşlar. Çok güzel. Kütüphanelerimizi de yüklediğimize göre artık kod yazmaya geçebiliriz. Burada def main adında bir fonksiyon tanımlayacağım. Bu benim ana fonksiyonum aslında. Tüm kodlarımı bunun içerisinde yazacağım. Bunu yazmasanız da olur aslında ama fonksiyon içerisinde tanımlamak daha düzenli bir kod yapısına sahip olmanızı sağlayacaktır. Hani özel bir anlamı yok yani. Ben bu şekilde yazmayı tercih ediyorum. Sonrasında aşağıya geleceğim. Spark diye bir değişken oluşturacağım. Spark Session nokta builder diyeceğim şu şekilde arkadaşlar. Tamam mı? Bu benim Spark'a bağlanmamı sağlayacak olan fonksiyon. Hemen alt tarafa şu şekilde ineceğim. Nokta app name diyeceğim. Aslında modelime bir isim vermek istiyorum. Daha doğrusu projeme bir isim vermek istiyorum. Buraya gelip model eğitimi gibi bir isim verebilirim. Sonrasında tekrar bir ters slash daha atıp nokta get or create Dedikten sonra şu şekilde fonksiyonumu tamamlamış olacağım. Burada ikinci olarak şöyle bir şey yapmak istiyorum. Dosya yolumu şu neredeydi bu? İşte şu ml latest small diyor ya. Bu dosya yolumu bir data path'e kaydedebilirim. Bir değişkene kaydedebilirim. Sonrasında şunların içerisindeki işte verilere ulaşmak için işlem sağlayabilirim. Şöyle geleyim buraya. Data path diyeyim, tamam mı? Tırnaklarım içerisinde şunu şu şekilde verebilirim. Sonrasında da tabii ki bir slash işareti koyacağım. Hemen aşağıya geleceğim arkadaşlar. Burada yapmak istediğim şey şu. Spark'a ratings csv nokta movies csv diye şöyle iki tane dosyam vardı hatırlarsanız. Bu dosyaları okumasını söyleyeceğim. Hemen bunları da yapalım. Şöyle geleyim. Ratings data frame df diyeyim şöyle. Eşittir dedikten hemen sonra spark.read.csv diyeceğim. Şöyle aç kapa parantezimi yaptım buraya. Data path'imi vereceğim. Artı dedikten sonra ratings.csv'yi buraya vereceğim. Şöyle virgül dedim, devam ediyorum. Header eşittir true dedim. Ve bir de ne vardı? Infer schema şu şekilde miydi? Bunu da true vereceğim. Şimdi buradaki header true ve infer schema true dediğimiz parametreler ne anlama geliyor? Arkadaşlar, header true parametresi CSV dosyasının ilk satırının veri değil sütun başlıkları olduğunu belirtiyor. Şöyle geleyim, bakın Movies'e tıkladığım zaman ya da Ratings'te ilk satırımız bizim gördüğünüz gibi başlıklardan oluşuyor. O yüzden bunu veri olarak algılamasın diye bunu true yaptım. Infer schema ise arkadaşlar Spark'ın her sütunun veri tipini hani böyle otomatik olarak algılamasını sağlıyor. Mesela atıyorum text ise text olarak algılıyor. İşte şey ise neydi onun adı, sayısal bir veri tipi ise sayısal veri olarak algılamasını, anlamasını sağlıyor. Çok güzel. Şimdi bunu yaptıktan sonra tabii ki şuraya ratings'ten öte movies data frame'i de oluşturayım. Şunu da şöyle movies olarak değiştireyim şöyle. Şunu da movies csv. Doğru değil mi? Bakayım ismine, yanlış bir şey yapmayalım. Tamamdır. Movies.csv'ymiş arkadaşlar. Makine öğrenmesi modelleri genellikle sayısal verilerle çalışıyor. Spark'ın şöyle Açayım geleyim buraya, bakın ratings klasöründe. Burada işte user ID, işte movie ID, rating vesaire gibi değerleri var arkadaşlar. Bu sütunların metin olarak okumuş olabilir. Bu yüzden bunlara with column ve cast fonksiyonlarını kullanarak veri tiplerini integer ve işte float olarak böyle zorla değiştirmemiz gerekiyor. Bu modelin doğru çalışması için aslında kritik bir adım. Onları da yapalım istiyorum. Şöyle geleyim buraya. Ratings data frame dedim. Eşittir dedikten hemen sonra ratings data frame nokta with column diyeceğim. Şu şekilde with yazamadım. With column şu şekilde yazılıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Aç kapa parantezimi yaptım. Buraya geleceğim. User ID'mi vereceğim. Ondan sonra şuraya geldim, bir virgül attım. Col dedim, tamam mı? Sonrasında aç kapa parantezimi yaptım yine burada. Buraya tekrar user ID'mi veriyorum. Hemen ardından nokta cast diyeceğim. Şuraya casting işlemi yapacağım. Buraya da integer type değerimi vereceğim şu şekilde. Tamamdır. Sonrasında aynı işlemi tabii ki işte şey için de yap. Movie ID için ve rating için de yapmam gerekiyor. Şöyle bunu kopyalayayım arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle şuraya geleyim. Burada ne demiştik işte? User ID'yi işleme alıyorduk. Burada da Movie ID'yi işleme alacağız. Şöyle hatta movie ID şu şekildeydi yanlış hatırlamıyorsam. Sonrasında bir de ne vardı? Rating vardı. Rating'i de aynı şekilde alalım. Şöyle geleyim buraya da aynı şekilde bunu vermiş olayım. Çok güzel. Sonrasında projemizin kalbine giriş yapacağız. Spark'ın makine öğrenmesi kütüphanelerinden ALS modelini tanımlamamız gerekiyor. Ama ders çok uzatmak istemiyorum. Burada duralım, bir sonraki derste o kodları da yazmaya başlayalım.